Bartın'da narkotik polisleri yaptığı operasyonla uyuşturucu ticareti yapan altı kişilik şebekeyi çökertti. Eş zamanlı operasyonda Bartın ve İstanbul'da beş kişi gözaltına alınırken şebekenin uyuşturucu alışverişinde kullandığı yöntem de deşifre edildi. Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar, Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından başlatılan projeli çalışmayla Bartın ve İstanbul'da bulunan toplam beş adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlarda O A, E G, C Y B isimli şahıslar ve bu şahıslarla birlikte hareket eden E G, O A isimli şahıslara gözaltına alındı. Operasyonlarda şebekeyle hareket eden K M isimli şahsın ise önceki uyuşturucu operasyonda yakalanarak Bartın açık cezaevinde tutuklu bulunduğu belirlendi. Operasyonlarda ise yedi nokta iki gram esrar maddesi, bir nokta yirmi beş gram bonsai olarak bilinen sentetik kannabinoid uyuşturucu maddesiyle bir adet öğütücü ele geçirildi. Gözaltına alınanlardan O A'nın beş Mart iki bin yirmi üç tarihinde dört yüz elli beş adet uyuşturucu hap ve bir nokta seksen üç gram uyuşturucu madde bir yıl önce de yakalandığı ve tutuklanarak cezaevine gönderdiği öğrenildi. Tutuksuz yargılanması sürdüğü öğrenilen O A'nın cezaevinden çıktıktan sonra uyuşturucu ticaretine devam ettiği belirlendi. Ekipler operasyonla uyuşturucu ticareti yapan altı kişilik şebekeyi çökertirken para ve uyuşturucu alışveriş yöntemlerini de deşifre etti. Şebekenin alıcılarla sosyal medya üzerinden iletişim kurduğunu tespit eden ekipler, uyuşturucu ve para teminatının ise çöp kutusu ve taş altına bırakma gibi yöntemler kullanıldığını belirledi. Bağımlıların ise bırakılan bu noktalardan bölgenin tenha olduğu zamanlarda uyuşturucuyu aldığı belirlendi.